Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi uçağı bekliyoruz. Anadolu Jet'le gideceğiz. Bakalım şimdi iniyor yolcular. Birazdan bizi alacaklar. İnşallah Mira ile birlikte sorunsuz bir yolculuk geçiririz. Bazen hiç durmuyor. Bugün inşallah uçakta uslu uslu durur. Uyku saatine denk getirdim. İnşallah uyur. Şöyle son kez bakayım. Mira'nın tam uyku saatine getirdim. O yüzden çok mutluyum. Uyudu hemen. Uyumadan önce bayağı bir huysuzluk yaptı ama inşallah inene kadar böyle uyur. Şimdi çıkıyoruz. Bakın Mehmet de bizi orada bekliyor. Hadi gidelim Mira. Bakalım ne tepki vereceksin.
Ey babayı.
<laughs> Mira.
Aşkım.
Mira, kime kavuştun?
Öp babayı. Tamam, babayı öp, babayı öp. Bak. Ama çok özledim seni.
<laughs>
Öp babayı. Niye yapıyor? Çok özledim seni ama. Niye? Ben de seni çok özledim. Hadi gel. Sen hoşlan.
İyi, sen nasılsın? Hoş geldiniz arkadaşlar. Evimize geldik çok şükür. Kahvaltılık yok çok fazla evde, alışveriş yapmamız lazım. O yüzden şöyle Mehmet Poğaçacı'dan birkaç parça bir şeyler aldı. Çayın demlenmesini bekliyorum. Demlensin. Kahvaltımızı yapalım inşallah. Miray'la da babası içeride oyun oynuyor. Ben de o sırada birazcık dinlenmiş olurum. Karnımızı doyurduk çok şükür arkadaşlar. Mehmet Miray'la ilgilenirken ben evi toparladım. Valizi boşalttım. Çamaşırları makineye attım derken saat 3'e geliyor. Bakar mısınız? Mehmet de sağ olsun Miray'la birlikte bana çiçek almışlar. Unutmadılar anneler günümü. Tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Annesi vefat edenlerin de inşallah mekanları cennet olur. Rabbim sizlere inşallah sabır verir. Anne adaylarımızın da anneler günü kutlu olsun. Mira o kadar böyle içten verdi ki bu sene gerçekten anneler gününü hissettim. Geçen sene çok küçük olduğu için anlamamıştım ama bu sefer dediğim gibi kendi eliyle verdiği için bir de kendisi beğenmiş arkadaşlar. Şimdi bunu çok da büyük vazom yok. Belki keserim. Şöyle bir güzel balkona koyacağım. Balkonda yerleştirdikten sonra bir güzel kahvemi de içerim. Aziz Allah'a ezan okunuyor. Benim büyük vazom vardı. Onu atmışım taşınırken. Şimdi diyorum ki Deli Selma niye attın vazonu? Neyse küçük vazoma göre kestim. Çok da güzel oldu. Hemen balkonda güzelce yerini alsın.
Bebem de uyuyorsa şöyle bir anne saatini hak ettim bence. Mira'yı öğlen uykusuna yatırdım arkadaşlar. Az önce de Leyla ile konuşuyordum. Ona böyle memleketten ufak hediyeler getirdim. Bozulabilecek ürünler var. Hani hemen vermek istiyorum açıkçası. Dedim siz bugün dışarı çıkacaksanız bizim ev böyle tam yol üstü. O yüzden uğrayın bana dedim. Çıkmayacaksanız da ben yukarıya çıkar bırakırım diye konuştum. O da bugün dışarıya çıkacakmış. Pazar günü Ayhan'ın doğum günü var arkadaşlar. Onun için hazırlık yapıyor. Alışverişe gitmem lazım dedi. Kendisine elbise alacakmış sanırım. O yüzden onlar çıkacak. Birlikte poşetini hazırlarız. Geldiğinde veririm hemen. Çünkü Ali abi de büyük ihtimalle aşağıda arabada bekler Leyla'yı. Öyle arkadaşlar, şimdi Mira uyansın. Mineannenin de yanına geçeriz. Bu arada moralim çok bozuk arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz derecede bozuk. Bir türlü de size söylemeye fırsatım olmadı. Ben böyle tam gitmeden önce Mineannelerin taşınacağını öğrendim. Gerçekten çok üzüldüm. Çünkü biz sırf onlara yakın olmak için buraya taşındık, inanın. Uzakta olunca ben çok yoruluyordum özellikle. İşte çocuğu getir götür vesaire de. Ama 10 senedir aynı evde oturuyorlar. Aynı evde kiracılar. Hiç taşınacaklarını düşünmedim. Onlar da hiç düşünmedi. Ev sahibi oğlunu evlendirecekmiş. O yüzden de taşınmalarını rica etti. Tabii ben şok oldum. Çok üzüldüm. Çünkü biz yani artık anne kız gibiyiz. Aynı zamanda arkadaş gibiyiz. Yani birlikte alışveriş yapıyoruz, vakit geçiriyoruz. Ben ona elimden geldiğince iyi davranıyorum. İnanın o bana kendi çocuklarından daha iyi davranıyor. Kayınpederim, kayınvalidem olsun. Çalıştığımı biliyorlar mesela. İnanın benden bir bardak çay bile istemezler arkadaşlar. Ben çalışıyorum, yorulmayayım diye. Hep böyle küçük oğullarından isterler. Ben derim ki hani benden isteyin hiç, yani benim hiçbir şekilde yorulmamamı isterler. Yani her zaman benim arkamda dururlar. Mesela bir gün anahtarı evde unuttuk. Karnım hemen geldi açtı. Mehmet çalışıyordu o sırada mesela. Hani yakında olmanın çok avantajı var. Özellikle çocuğunuz varsa %100 avantajı var yakında olmanın. O yüzden bakalım yakınlarda da ev aramışlar bayramdayken. Bulamamışlar. Ben de ilanlara baktım. İnanın ilanlarda ev yok arkadaşlar. Ya İstanbul'un bir semtinde sadece 5 tane kiralık ev ilanı olur mu ya? Yani onlar başka semtlerde de bakmışlar, yine de bulamamışlar. Şöyle diyor, boş ev var ama ne satılık ne kiralık, ilan yok diyorlar. Hani internette bulamayınca böyle arabayla sokak sokak gezmişler. Onlar da zaten burada 2 sene kalacaklar arkadaşlar. Kayınpederim emekli oluyor.
Onların bir arsaları var memlekette. Arsaların üzerine daire yapacaklar köyde. Bir de memleketlerinde şehirden de ev alacaklar. Kışın köyde yaşayacak, ay pardon, yazın köyde yaşayacaklar. Kışın da şehirde yaşayacaklar. O şekilde plan kurdular. O yüzden de 2 sene sonra artık İstanbul diyorlar bizi yoruyor. Biz memleketimize gideceğiz. Hem köyde hem şehirde evimiz olacak. O şekilde ilerleyecek. Aslında ortak evleri var ama hani bir de kendilerine ait müstakil bir ev yaptırmak istediler. Hani çocuklarımız da geldiğinde kalırlar diye düşündüler. Bakalım 2 sene daha dişlerini sıkacaklar burada. İnşallah 2 sene daha yakında oluruz. Ne diyeyim? 3+1 ev istiyordu ilk önce Mine anne. Artık diyor yani 2+1 eve de razıyım. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Mira uyansın. Mine anneyi de bir ararım. Büyük ihtimal bugün markete de gideriz. Alışveriş de yaparız. Öyle arkadaşlar. Dua edin bize de İnşallah Mine anne şöyle yakınımızda ev bulur.
Şöyle bunu çok seviyordu Leyla. Aldığımda çok güzel deseni var demişti. Benim de aklımdaydı. Dedim Trabzon'a gidersem muhakkak alacağım. Çünkü İstanbul'da buna rastlamadım bu Amerikan servislere. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz bende var. Bu bir ton açığı. Keşke ben de bu rengini alsaydım ama o zaman yoktu arkadaşlar. Şöyle şu şekilde sunumlarında kullanır. O da gerçekten çok güzel sunum yapıyor. Biliyorsunuz bizim oranın tereyağı meşhur. Şöyle Sürmene'nin tereyağını getirdim. Helvamız da güzel olur, beton helva. Ve tabağı bendeydi Leyla'nın. Bu peynirden de çok güzel kuymak oluyor. Şöyle peynir. Bir de pişirme kağıdı arkadaşlar. Pişirme kağıdı kampanyadaydı. Bir tanesi Leyla'ya, bir tanesi kendime almıştım. Giderken getiririm diye düşünmüştüm. Trabzon'a gitmeden önce birkaç bir şey alırken. Çünkü Leyla da çok fazla pasta tatlı yapıyor. O yüzden bunu da ona eklerim. Çok fazla bir şey alamadım açıkçası. Çünkü kabin boy valizle gidince valiz hemen doldu. Şimdi soracaksınız kayınvalidene bir şey getirdim mi, ne yaptın diye. Kayınvalidemle aynı şekilde tabii ki de tereyağı, helvasını ve peynirini aldım. Ama dediğim gibi çok fazla bir şey getiremedim maalesef. Çünkü tek başımaydım. Mira'yı valiz beklerken zapt edemezdim. Sabiha Gökçen'de çok uzun süre bekliyorsunuz. O yüzden şimdilik bu seferlik böyle idare etsinler, kusura bakmasınlar. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Şöyle birkaç parça bir şeyler alacağız. İlk önce toz şekere bakalım dedik. 5 kiloluk şeker 92,95 olmuş. Şöyle bir tane aldım yani. Şöyle bir tane salça alalım.
Bir tane şöyle büyük Domestos'tan aldık. Şimdi marketten geldik arkadaşlar. Şöyle makarna aldık. 2 tane pirinç aldık. Bu Zeki Gıda'nın pirinçleri çok güzel oluyor. Biz çok seviyoruz bunu. Şeker aldık. Şeker de görmüş olduğunuz gibi çok pahalandı. Bulgur da yine çok pahalıydı. Bulgur aldık. Şöyle çay aldık. Domestos, Piril ve ayçiçek yağı aldık. Bir de burada domates salçası, tomurcuk, Mehmet Efendi'nin Türk kahvesini aldık. Biz eve geldik arkadaşlar. Saati 9.30 ettik. Biraz böyle kahve içtik, televizyon izledik derken zaman geçmiş. Bu arada bayramdan önce koltukları yıkamaya verecektim ben. Ama bir türlü koltuk yıkamacıyla denk gelemedik. Onun böyle anlaştığımız saatte gelmedi. Daha sonra o randevu vermek istedi. Onun randevusunda ben burada olmayacaktım derken bakayım arayacağım tekrar onu. Bu hafta gelebilirse şöyle bir güzel koltukları yıkasın. Ben de yastıkları yıkarım. Bu sefer diyorum ki bir de koltuk yıkamacıya vereyim. Onlar böyle derinlemesine yıkıyor falan diyorlar. Hatta siz de diyorsunuz. Bir deneyeyim bakayım nasıl yıkayacaklar. Merak ediyorum açıkçası. Bir de sizlere ailemizin yeni üyesini göstermek istiyorum. Buyurunuz efendim. <laughs> Annem biliyorsunuz çok güzel örüyor bunları. Mira'nın doğumundan önce bebekler, tavşanlar, kediler yaptı. Eli böyle şeylere çok yatkın. Bu sefer de Mira için bu tatlı bebişi yaptı. Öbür bebeklerin adı Safinaz 1, Safinaz 2, bir de Deniz kızımız var. Ama buna Safinaz demeye kıyamıyorum. Çok güzel. Elbisesi, ayakkabısı. Diyorum ki buna gelin birlikte isim koyalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım böyle güzel isim olursa onu koyarız. Şöyle birkaç isim, hatta 2-3 ismi olur. Bebişimize isim takalım. Anneme diyorum ki anne bence ben bunu benim odama koyayım. O kadar ki sevdim. Çok hoşuma gitti ama tabii ki Mira'nın odasına koyacağım. Hatta Mira seneye bunlardan daha iyi anlayıp oynar bence. Bu şeyleri yapmak da çok zor. El emeği, göz nuru. Bunların kıymetini, değerini bilmek gerekiyor. Şöyle. Bebişimiz hoş geldin evimize. Mira şimdiden oynamaya başladı. Onunla uyumaya başladı. Ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.